Selam millet, ben AURORA. Yeni bir Faceit serisiyle karşınızdayım. Bugün de dust iki geldi. Anavatan, hani Faceit'te bile dust iki geldi. Karşı taraf seçti bu arada, biz seçmedik. Haberiniz olsun, hani dust ikiye gittiniz falan demeyin bu sefer de. Yani çok hater dolu olduğu için e, üzülüyorum yani bu konuda. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda belirtebilirsiniz. E, Discord'da da bekliyorum, duyuruları vesaire orada yapıyorum. Bu arada Force Drop'ta e, sponsorumuz artık. Siz de oradan e, kendi ismimle girip Ee, dur. Slow. Şunu ben bir alayım. Lan arkanda.
Arkan.
Arkanda ya, konuşamadım. Ee, slow herhalde de.
Nasıl yemedi o ya?
Ee,
Onun mu canı çok, senin mi acaba?
galiba benim. Ya ikimizin de aynı bence.
E kime verecek bu durumda? C T'ye verecek.
Ya ben şimdi ineceğim, o atlayacak. Aynen. Ben de yedim zaten onu. Aa!
Yeah.
<laughs> O da
Nice that.
Kız kız köpeğe getir diyecektim ya.
yüzmüş oğlum. Yüzmüş bu arada.
Yüz mü?
Aynen aynen. Evet arkadaşlar, sponsorumuz olan Force Drop sitesine girerek e, Steam'le giriş yaptıktan sonra bonus kısmına AURORA yazdığınızda yüz yirmi beş olarak siz de komisyon alabilirsiniz. E, on dolar yatırırsanız on iki buçuk dolar gelmiş olur. Örnek veriyorum, on dolara bu kasayı açtığınızda, bir adet açtığınızda size çıkan item'ı direkt Steam'inize alabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Videomuza geçelim. İyi kanka, attım bombayı, long'dan çıkın. Ben de lower'dan geliyorum.
Çok uzağız. Bir de utility'miz yok.
İki kişi çıkar bence. E, aa Shadow yok bizde. Mete al, Mete, Mete.
Tek atacağım ben.
Aynen.
Değerimi bilin lan.
Vallahi Shadow seni bekledim de baktım isimlerde yoksun
<laughs>
Beni görmüş olabilir.
yani. Görsün daha güzel işte, long gidiyorsun diye.
Bir flash daha var. Bekle, peekleme hemen. Helal lan sana makine.
Bir daha var C T'de, ona da vurdun ya.
Bir tane vurdum low.
Flash.
Geri döndüm B'den. Short mort her yer gelir kanka. T-Base'e kadar döndüm.
Vursana.
Haberiniz olsun.
Sağ, sağ kutuda.
Smoke çıktı, smoke çıktı, çıktı.
Nereye kurdunuz?
Sağ kutu.
Jump shot deniyor şeyde, elevator'da adam.
Biri short.
Smoke'un içinden vurdu full.
Short girdi.
Short geliyor, short geliyor bir. İki short büyük ihtimal.
Long lan herhalde. Yani short. Long short.
Long long long. Long.
Peekleme kan.
Helal. O low'du kanka zaten.
<laughs>
Güzel, helal.
O neymiş moruk?
Kanka yine long'da çıktınız.
Harbiden oymuş.
Ha, I S O zaten yerinde doğdum. Hatta şöyle yapacağım. Ben de short geleceğim seri. Long çıkarsınız kanka. Güveniyorum size.
Attım flash.
Nereye gidiyorsun yeşil? Ha, okey. Büyük ihtimal beş A olabilir. Dikkat et bak, mid'e smoke geldi.
beş B mi lan? beş B beş B bunlar.
Harcama harcama.
City'ye sızdım.
Longa kurdum.
Bir de geliyor bir tanesi.
Ölmüyor adam. Ölmüyor adam. Bir tane B kapı, iki B kapı. Öldü low olan. Evet arkadaşlar, e, kanala dediğim gibi katıl butonu geldi. Bu sefer adam akıllı söyleyeyim. Ferrari alacağım demeyeyim de şey Lamborghini alacağım. <laughs> Neyse her türlü e, kanala katıl olarak bana destek olabilirsiniz. E, büyük ihtimal hani Steam'den arkadaş olmak isteyen arkadaşlar varsa e, otuz lira karşılığında, yani otuz liralık katılma karşılığında zaten görüyorum ben kimin ne olduğunu. E, her türlü iletişime geçebilirim yorumlardan ya da mailden e, bana katıldığınızı belirtirseniz buradan aynı şekilde e, yapabilirsiniz. Bol bol video gelecek. Sizi de videosuz bırakmayacağım yani. Haberiniz olsun. Discord'da da gelin. Discord da lazım bakın. Discord'da duyurular önemli. Gelmenizi de tavsiye ediyorum. Az çok muhabbet olmasa da e, duyurular için gelmenizi isterim yani. Şöyle yapalım. Bana bir drop atsana. Kanka e, longa flash atacağız biz Heda'yla. Siz ikiniz B'ye gitseniz bomba da sizde, şey yapmayın. Rushlamayın yani, ses yapmayın.
Tamam.
Şadi'de zaten bitti. Bir tane attım.
Bana gene kaban bulmuş.
bir B. iki B.
Sen hala orada mısın?
Hmm.
B smoke var.
iki B var.
Bunlar geride mi acaba? Bir dakika bekleyin, bir City'ye sumak attım.
Biri midde. B tek şu anda.
Sarı da yakacağım. Girin kanka B'ye. Gir şimdi.
Işığı bak trade alamazsan gider.
Helal Eda.
Mid öldü.
Tamam B'ye girin kanka. B boş büyük ihtimal.
Abi B tek. Boş değil.
Smoke at Eda zor. Ha, helal. İyi lan. <laughs> İlk defa infom tuttu yani. Sevindim.
<laughs>
<laughs>
Boş muymuş la B?
Sevinsem mi üzülsem mi bilemedim kanka.
Oley.
Yıllardır info veriyorum ama tutmuyor.
Aga be.
Nı nı nı.
Ha öldü sandım.
Sıkıntı yok moruk. İsmail'inki hala daha tutmuyor.
Oo, Alper abi. Gelişine vurdu.
Deyin lan beni.
Bir tane A site, haberiniz olsun.
Gelişine vurdu, gol oldu.
Deyin lan beni.
<laughs> H G N at aynen ölmüş olabilir.
Laf soktum ama.
Yok ölmedi. A site var bir tane ama guz olabilir. Helal. O da pitte mi yine? Klasik. Pit temiz aynen.
Pit boş ya.
Zıpladığında baktım temiz.
Ay Emo da.
Oy. Emo'yu.
Vallahi şuradan köşeyi zor dön.
<laughs> Eyvallah. B mid'i vuracağım yine. Ama B yine neyse vurayım da yavaşlatalım. Üstten bakacak. Vur, öldü.
Lower yapalım.
Tamam. Az yavaşlatalım.
Çık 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 çık.
Aynen öyle.
Flash'ımız var mı lan?
Attım. Bir tane daha atarım.
Mert tutsana Tut tut sadece tut.
Ha atamam. Tamam atamam yok.
Hmm.
Aynen.
A P'si var yani.
Gösterirse vururum da.
City'de.
Koşuyormuş gibi yapıyorum ya. Yerse. Bir dakika vuracağım onu.
Ya City A W P smoke gibi.
Helal.
Smoke gibi Helal.
Vurdum onu da.
Mertcan versene.
B tek A tek. Kanka B tek A tek nereye girelim?
A P'ni.
Geç.
Mid mid B'deki midde.
yedi herhalde. Tamam A temiz.
Gel gel.
A öldü.
A.
A gel.
A.
City'de adam.
Low olması lazım büyük ihtimal.
Şadi versene silahını. Ee, silahını bana atar mısın? Ölme kanka.
Kanka longa kuruyorum. Short koşar. Short'a bakın. Tamam. Short'a alıyorum ben.
Sen de helal abi. iki A P oynuyor.
Güzel. Güzel güzel, sıkıntı yok.
Ay vallahi tam havada asıyordum onu.
<laughs>
Hı hı.
Kanka long'u deneyeyim mi?
Ah.
Sen çekersin aynen.
Ben gidiyorum.
Flash atmayın. Sen direkt çık istersen Mete.
Ben senden önce çıkarım ha.
Aynen aynen. Direkt çık, önümü kapatma yeter bana. Vuramadım. Vurdum. Başka var mı?
Birini de ben vurdum.
Tamam. Üstten flash at. Attım.
Benim de flash'ım var.
City smoke atacağım. Sarı yaktım.
Bir mid daha, bir mid daha sağda.
Side olabilir elevator'da.
Aa site site.
Adam smoke içiydi.
Öldü smoke için. Side.
Helal abi.
Side de öldü.
Güzel. Bir yancı vardı. Nereye?
O A W P'leri var bro.
Long'da da A P var evet.
Mid sol. Mid sol.
Mid sol mu?
Sol sol.
Okey. Lan long da açılacak herhalde.
Nice. Site öldü.
A öldü. C T var.
Nerede?
C T A.
Lower lower low.
Tamam bir saniye.
C T'de A P'si var bir long.
Mid, mid çıktı. Bir tane daha var kanka. Mid to bir de.
A P'si var mı?
Gördüm.
Aha gördüm. M dört A M dört
Arkan açıldı.
Ne oluyor lan?
Lower da var.
O long'u vur elimize tamam.
Helal.
Bir city bir longa koş, longa koş, longa koş.
A.
Zıpla koş. Aynen.
Ay smoke yemiş.
Tamam tamam güzel daha iyi.
Long gelir, dikkat et.
Long.
Geldi long.
Gelmiş. City.
C T geldi.
Yaptın ona da.
Nice.
Helal.
Uh, güzel.
Dediğinin ardına değil. Oynayamıyorum.
Hmm.
<laughs> B'ye geçtim.
Daha benimle taşak geçen adama bak amına koyayım. dokuza yedi oynuyor.
Bir kişi daha B gelsin. Tamam gel kanka.
Adam on altı vurdu.
B büyük ihtimal smoke atacağım B'ye. B B B.
B herhalde. Geldim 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 ya.
B B B. iki B de de.
Hepsi hepsi.
Bir sağa geçti.
Bir az bir bekleyin. Smoke smoke geçsin. İki Hedan'ım var evet.
Hedan'ın var bir tane kili.
Smoke çıkmış kanka.
Oğlum çıkmış.
Hmm.
Demeyecektiniz onu. İki saat.
Window. O ile window çıkacak.
Ya senin
Anlık. Anlık anlık.
Tamam uzağa atmıyormuş.
B dikkat, B rush dikkat. Gidiyoruz mu lona? Flash'ım var.
Diyorsun.
Kardayım. Flash attım. Körler.
körüm ben de.
Ben de attım.
Dön dön. Dön bir de dikkat et.
Oğlum girmiş Blue'da.
Şadi. Geliyor adam.
Karda.
Helal helal.
Bomba, bomba. Short infomuz yok.
O da orada, o da orada.
Helal lan Şadi.
Ananı sikeyim ya.
Adam etten duvar ya resmen.
Topla topla kit mit mit her şeyi topla.
Dur oğlum bize de bırakaydın.
<laughs>
<laughs> Bir de yetişemedim diyor.
Bir tane atsana Şadi.
Ne almadın kanka? <laughs>
File.
Smoke attım.
Beyler B dikkat.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Gidiyor mu? Şadi.
Sağlam ya.
Yanca ya da yanca atsana.
Atıyorum.
Çıktı, çıktı, çıktı.
Tamam geri bas.
Flashladım.
Tamam dön dön dön. Sumon at da dön.
Baksana beni kanka.
Smoke atıyorum gel gel.
Sumon at da dön.
Atıyorum.
At at. Bir tane B var.
A P var.
Lower'a indi. Lower var beyler. Lower'da A P var.
Short var, short var, short geçiyor.
B açıldım. B boş. Bekleyin az. Tamam güzel.
Short var.
Gözüktü short.
Lower'dayım bir saniye. Helal lan. Döndüm geri.
Helal Şadim benim be.
Lan güzel. Ananı havada vurdu.
<laughs>
Flash attım.
Kanka tek tek çıkmayın yeter.
Geçti. Ha geçmemiş pardon.
Helal abi, helal, güzel.
Aa gelmiş.
Birine sıktım, zıplayıp tam bir tarafa geçiyordum. Bir tane sıktı havada böyle.
Al kanka bir daha ya da met attı.
M dört atla.
Atar mısın kanka?
Eda ben yakıyorum, H G atsana.
Şadi sende A W P yok Şadi.
A P A P A P A P A P.
Bu ne oğlum?
Yanıcıyı da atıyorum, H G'yi de atıyorum Eda.
<laughs>
Tamam.
Hazırlıklı gel.
E, yatacağım ben de.
B A yok, A yok, long yok.
Tamam Sumon'u bekle, Sumon at.
Short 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 short. Dikkat edin B R H gelir. Mid'de bir smoke.
Bir yanıcı daha atayım mı içeri?
Mid çıkma. Ha. Bir de yardım.
üç mid üç mid üç mid çıktılar.
Üçü de okey.
Ay!
Bu ne lan?
Oğlum.
Window ikisi de.
O da orada.
Ya girdi sayda.
Vurmayı oynar ha.
Aynen oynar. O kuruyor, okey. Sağ en arkaya kuruyor. Sağ sağ sağ. Helal, güzel.
Sol A W P sol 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 sol.
Adama smoke'tan B iki B'ye bir headshot atmışım.
<laughs>
<laughs>
Güzel abi, güzel.
Smoke'luyorum.
Tamam.
Aa çok kötü oynadım ya.
Yanıcı atıyorum, H G atarsın. Aynen B olabilir. Long'da bir şey yok.
Var var, long'un içinden geçtiler.
Var mı? Okey.
Biri öldü herhalde.
Tamam dön iste. <laughs> Öldü öldü.
Ay.
Dön dön.
Biri daha.
Mid öldü.
Okey.
Top mid.
Nerede son adam?
C dört top mid'de bilmiyorum.
B'de mi acaba?
Adam da top mid'de.
Okey.
on canım kaldı.
<laughs> Bir canı var.
Adam bomba, haberiniz olsun.
Bir canı var. Bir canı var. Top mid'e bakıyor. Bir canı var.
Ay.
Helal abi. Elinize sağlık.
Nice.
G G.
Evet arkadaşlar, bir Faceit Global neyse artık ne derseniz serisinin daha e, sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aurora kaçar. Bay bay.